Birçok bölgemizde besliyor.
Evet, e, gerçekten çok önemli.
Evet.
E, çörek otunun yağı da çok e, önemli. Ben çörek otunun yağını ağızdan yağ çekme diye e, bir şey var.
Oil pulling dediğimiz.
Oil pulling diyorsunuz galiba, değil mi?
Evet.
E, onu yapıyorum. O da çok çok faydalı. Sabah e, uyanınca yapıyorum. Şimdi Selda gel, öne doğru gidelim. Çok teşekkür ediyorum Selim'cim. Sağ olasın. E, şimdi...
Selda yedi yedi tartacağız şimdi.
Dananın kuyruğu.
Şimdi Gülden çok güzel, hani herkes üşeniyor ya, ay nasıl şimdi gideceğim de diyetisyene de ne yapacağım da, vallahi böyle bir şey yapıyor, ee, eve geliyor.
Ben gidiyorum onlara, evet. <laughs>
Doktor gibi gidiyor, tartıyor diyet planını, dolap düzenini falan da şey yapıyor musun?
Evet.
Karışıyor musun şunu al bunu alma falan diye?
Gidiyorum, önce bir denetliyorum. Mesela diyor ki çok sağlıklı besleniyorum diyor. Bir bakıyorsunuz aslında ona göre sağlıklı besleniyor. Bize göre sağlıklı beslenmiyor aslında. Herkesin sağlıklı beslenme anlayışı farklı oluyor.
Evet.
Yani sadece besinlerle değil sağlıklı beslenmek. Yani o besinleri hazırladığımız ekipmanlar da çok önemli. Ondan dolayı özellikle Selda gibi e, rahatsızlığı olanlar, sağlıklı beslenmeyi bir yaşam şekli haline getirenler için evde kullandığı her şey çok önemli.
Hmm. Evet, tencere, tencereler, tavalar, deterjanlar.
Kozmetikten deterjana kadar.
Evet, çıkalım.
Hemen bir tartalım.
Ee, Selda tartılmıştı daha önce, sende kayıtları var.
Evet.
Bakalım ne olmuş?
Neler yapmışız? Ay. Ayakkabım takıldı.
Ben.
Selda tartma beni diyor.
Ne oldu?
<laughs> Ayağa takıldı.
Heh. Ben onu şu tarafa alayım. Ee, belki marka
Tamam.
Ben alayım.
vardır. Evet.
Sabitlenmesini bekliyoruz.
Elinde tuttu mu şeyi?
Şimdi sabitleyince vereceğiz.
Çok hassas bir tartı galiba.
Evet. Evet. Şimdi parmaklarımızı saralım ve biraz ileriye doğru.
Şimdi bilgisayara veriyor verileri.
Evet.
Evet.
Biz Selda'nın üstündekileri düşmüyoruz bu arada.
Var mı bir şey? He?
Üstündekileri düşmüyoruz. Ee, gözüktüğü kilo tamamen üstündekilerle birlikte.
Elde de.
Hemen alayım ben.
kırk beş nokta dört.
Evet. Ee,
Selda sekiz kiloya yakın bir kilo verdi.
sekiz kiloya yakın kilo vermiş.
Ee, buraya geldikten iki ay bir hafta oldu.
Ne kadar zamanda oldu bu? İyi, yavaş ve güzel.
Buraya, evet. Buraya geldikten on beş gün sonra tahlillerini yaptırabildi.
Gel Selda'cığım, seni böyle oturtayım. Gel canım.
Tahlil olmadan beslenme programı yazmıyoruz. Çünkü doktor kontrolünden geçmesini istiyoruz.
Evet.
E, iki hafta sonrasında tahlilleri çıktıktan sonra değerlendirmesini yaptık. Kendi yaşam şekline uygun beslenme programı hazırladık. E, bu süre içerisinde gerçekten azar azar da olsa kilosu hiç durmadan inmeye devam etti. En önemlisi de o zaten bizim için.
E, sekiz kilo, sen altı diyordun.
Sekiz çıktı.
Ben tabii evde kendi tartımla tartıldığım için ama e,
Ha, tamam, bu çok hassas bir şey.
Evet.
Gülden sağ olsun beni e, her sorduğum soruya da çok e, yakından ilgilendi ve takip etti beni.
Evet. Ama öyle. Gülden e, gerçekten çok da ilgili, çok e, ben ona cadı diyorum. Bazı e, cadılar var, böyle çok iyi takip ediyor. Ben de bir cadıyım, seni sessiz sessiz acayip takip ederim. Çok güzel yazılar, bilimsel e, makaleler falan da yayınlıyor. O yönünü çok beğeniyorum. İşine çok aşık. Çok eski tanıyorum Gülden'i. Daha ilk böyle ilk çıktığından beri.
Evet. İlk sizin yayınınıza çıkmıştım. Ben de gerçekten yeriniz çok ayrı.
Evet, evet, çok yıllar önce.
Çok sağ olun.
Ee, biliyorum, biliyorum. Çok şahane. Ee, süremiz doldu diyor Erkan. Ee, harika, devam.
Devam.
Aynen devam.
Yola devam.
Durmak yok.
Tamam.
Çok iyi, çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, tebrik ediyoruz Selda'yı.
Yavaş yavaş olmasında yarar var. Güldencim ellerine sağlık. Hem bilgilendik hem çok güzel şeyler gördük.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Selda'yı da sekiz kilo zayıflamış gördük. Süper bir şey. Yavaş en iyisidir kilo vermede. Yani aradan lastik geçeceğini düşünmeniz lazım.
Esnetiyorum. Evet.
Üç buçuk numara tığla dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet. Bilemedim yani, baksanıza ne kadar güzel olmuş, böyle bir şey yok. Bunu da örelim de diyorum, tam olsun. Bu benim yıllar yıllar önce neredeyse genç kızlığımda aldığım bir ip. Kendini gevşet, arkana yaslan ve hayata gülümse. Şerife Hanım, hoş geldin.
Efendim, hoş bulduk.
Sen ne güzel şeyler yaptın böyle bugün bize. Ee, Erkan şöyle görelim, ben de şimdi giyeceğim üstüme, şöyle canlı canlı da nasıl gözüküyor ee, bakalım. Ee, bu triko çok güzel bir trikoymuş.
Evet, çok güzel örgü. Sanki elle örülmüş gibi görünüyor.
Yani şu iç tarafı daha e, bakın şöyle, iç tarafı şurası.
Evet, yüzü burası.
E, iki tane şöyle parçası mı var bunun? İki parçadan mı oluş?
Evet, yine bir dikdörtgen biçiyoruz.
Evet.
Bir de yaka için aynı şekilde iki parçadan oluşuyor.
Evet. Bir giyeyim üstümüze. Ee, bu böyle içe böyle küçük bir mont giyip üstüne alıp, paltonun üstüne alıp hem bir kıyafet tamamlayıcı hem iç mekanda güzel eski bir şeyinizin üstüne bunu giyersiniz.
Olabilir, evet. Üstüne,
Ee, harika olur. Ben dedim bundan yapacağım. O bulamamış, e, gidememiş.
evet.
E, Eminönü'nde falan var, tuhafiyelerde var.
Uçan.
Şu otriş gibi, tüy gibi ben kendime otrişli yapacağım bundan.
Onlar, evet, o çok güzel olur.
E, mutlaka yapacağım. Hatta senden de biraz destek alacağım <laughs> orada. E, mesela otrişi elde mi dikiyorsun diye soracağım. Otriş dediğimiz şöyle tüyler var ya, onlardan. E, hı.
Sen bir bakacağım bana. Ben şimdi ayna da yok, göremiyorum. Nere, nere, neresi nereye olacak?
Tamam, doğru. Bu şekilde.
Yalnız çok güzel değil mi? Renk de inanılmaz güzel. Ne renk bu? Pişmiş pembe rengi. <laughs>
Pudra rengi diyorlar ya, ona benziyor.
Çok güzel bir pembe, böyle bir daha pastel, e, güzel bir pembe böyle.
Evet.
Bayıldım. Kenarına bu da çok güzel olmuş. E, bunu da çok beğendim.
Onun rengi de çok güzel uydu ona.
Rengi ikisinin aynen aynen çok güzel olmuş.
İçindeki renklerden çünkü, evet.
Ben çok çok beğendim. E, nasıl dikiyoruz? Atıyor mu bu kumaş? Hangi dikiş ayarında dikiyoruz? Onu e, söyleyeceğim ve e, bizden ayrılmayın.
Şimdi göreceğiz, evet.
Bir de sürprizim olacak size. Bence çok güzel. Bu kadar kolay olduğunu e, tahmin etmiyordum.
Çok pratik, evet.
Bu üst tarafı şu boyunluk mu şurası?
Bu boyun için, evet.
Şu boyunluk.
Şurası boyun.
Yani boyun kısmı, boyunluk dediğim boyun kısmı daha kare bir parça, öyle mi?
Boyun kısmı. Hemen şuradan ben alayım şunu. Aslında biçilirken
Evet.
katlayarak yapıyoruz. Yani yüz yüze katlayarak orta katı.
Bir aç ama önce.
Şimdi şöyle.